Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar yavru japoneslerimiz var. Yuvalıktan çıkan. Onları göstereceğim. Yani bu videomuz tamamen yavru kuşlarımızla ilgili olacak. Ücretli sahiplenmek isteyenleriniz var ise videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından ve kişisel telefon numaramdan her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. Evet, kuşlarımızı birazcık sizlere tanıtacağım. Yavrularımızı. Fiyatlarını soranınız olursa bilgi özelden veriyorum. Çünkü buradan fiyat vermek olmaz. Ucuz kuş yoktur. Onu söyleyeyim baştan. Her zaman söylüyorum. Tabii ki ben bu videomu niye çekiyorum arkadaşlar? Çünkü Messenger'dan olsun, Instagram'dan olsun, yani telefondan olsun birçok arkadaşım beni arıyor ve soruyor yavru var mı, işte ne kadar falan filan. Tabii ki yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Oluyorum da. Evet, şöyle bir sarı DF'miz var. Tepeli, jumbo değil. Kırmızı göz, lutino. Yavrumuz ucuz kuşumuz değildir. Babasını görüyorsunuz. Gözlerini annesinden, tepesini, mantosunu babasından almış arkadaşlar. Kırmızı göz, lutino. Böyle bir yavru isterseniz ucuz kuş değildir. Söyleyeyim her zaman. Sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Japones isterseniz şöyle bebeklerimiz var. İki tane yeme düşmüş hazır. Sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Evet, daha da şu anda yuvalıktan çıkan kuşlarımız yok ama yavru salmamızda tabii ki de yavrularımız mevcuttur arkadaşlar. Hemen sizlere bunları da paylaşacağım, göstereceğim. Suluğumu sorarsanız arkadaşlar suluğunda neler var diye falan filan. Vitamin arkadaşlar, multivitamin. Hele benim paşama bakar mısınız? Arka tarafta yemliğin altına yatmış. Şöyle bir tane şovumuz var. Opal. Japoneslerimiz burada. Şovumuz var. Yine tepeli mantollarımız, Japoneslerimiz. Şöyle bir tepelimiz var. Deli fişek. Hemen şurada oynayan bir tane Japonesimiz var.
Arkadaşlar fiyatlar, bilgiler kuşun rengine göre, iriliğine göre, soyuna göre değişir. Örnek veriyorum sizlere. Şu alttaki Japones arkadaşlar, şuradaki parmağımın ucundaki 400 liraysa arkadaşlar örnek, şu üstündeki Japones 600 lira. Neden? Boyut farkı var. Bakın. Üsttekinin boyutuna bakın. Yavru da. Bir de alttakine bakın. Yani ırk meselesi, boyut meselesi dediğimiz olay bu. O yüzden her zaman arkadaşlar kuşun rengine, soyuna, ırkına göre fiyatlarımız değişir. Yavrularımız bol çok şükür. Yavru isteyene yavru, hediyelik isteyene tabii ki de hediyelik kuşlarımız da vardır. Yani elimizde çeşitimiz bol çok şükür. Bu kuluçkamızda bu sezon arkadaşlar şov ağırlık vermeye çalışıyorum. Ve dişi eksikliği var bu sezon arkadaşlar. Yani dişilerimiz az bu sezon. Yani erkeklerimiz çok, dişilerimiz az. Yani nedense kuluçkaların altından hep erkek atıyor. Yani 5 tane yavrudan 4'ü erkek yani en az. O yüzden yani dişilerimize ağırlık ve şovlara ağırlık vermeye çalışıyorum bu sezon arkadaşlar. Yani yavrularımız da bu şekilde. Üstte bir tane papatya yeşilimiz var. Kuşumuzun güzelliğine bakın. Tam böyle konuşturmalık, el alıştırmalık kuş işte. Zaten bu şekilde kuşlar veriyorum, sahiplendiriyorum. Ki konuşturanlar da var. Çok hem de. Hemen hemen hepsi. Şu omuz köşeye yatmış. Vallahi nasıl girdin sen oraya anlamadım ki. Kursağını doldurmuş. Şovumuz yemiyor. Japonesimiz doymuş yatıyor.
Bu yeşil opal. Opal arkadaşlar. Onun babası arka tarafta. Vasıflı yani o kuş. Yavruyken öyle düşünün. Öyle bir ilk tüyünü atlatsın. Zaten ondan sonra görürsünüz. Burada dişilerimiz var. Vallahi bu sezon arkadaşlar yazın inşallah kompozit salma yaptırıyorum. Salmayı da büyütüyorum. İnşallah elimden geldiğince imkanım olduğu sürece de sizlere daha iyi, daha kaliteli üretimhane ve kuşlar sergilemeye, göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğinde fazlasını yapacağım inşallah. Kanalıma abone değilseniz mutlaka aşağıdan abone olun. Videoları yararlı buluyorsanız, seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesabınızda da paylaşabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. İnşallah beğeniyorsunuzdur ki beğenenler var, izleyenler var. Sağ olsunlar. Desteklerinizi de bekliyorum. Evet. Bir konuda arkadaşlar katıl butonu ekleyeyim eklemeyeyim kararsız kaldım. Çünkü izleyenimiz, abonemiz çok düşük olduğu için şu anlık düşünmüyorum. İzlenmemiz, abonemiz arttığı zaman o zaman bir katıl butonu ekleriz tabii ki de. O katıl butonu arkadaşlar sadece işte %15 indirim, %30, %50 gibi işte katılanlara, özel abonelere çekilişler, fırsatlar falan filan gibi şeyler koymayı düşünüyorum. Evet, yavrularımız böyle. Yavru kontrollerimizi yaptık. Gayet de güzel. Sağlıklılar. Yani şu anlıkta hiçbir sıkıntılarımız yok. Yavru almaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Ücretli sahiplenmek isteyenleriniz var ise. Kocaeli Gebze'de yerimiz arkadaşlar. Kendi evimin bir odasında üretim yapıyorum. Yasal bir şekilde yani. Belediye iznim, dernek kayıtlarım hepsi mevcuttur. O konuda kuşlarımızın ayağında da zaten bileziklerimiz var. TKF bileziklerimiz. Şöyle göstereyim. Dernek üyelik kartımız. Bu kimlik olarak da var. Bileziklerimiz de burada zaten. Her şeyimiz yasaldır. İşiniz rahat olsun. Kaliteli kuş üretiyoruz. Kaliteli işçilik yapıyoruz. Kullandığımız malzemeler kaliteli. Mesela sizlere bir örnek vereyim arkadaşlar. Gidip 2 liraya mı lahmacun yersiniz yoksa 5 liraya mı yersiniz? Sizce? 2 liralık lahmacunun içinde neler var? 5 liralık lahmacunun içinde neler var? Hangi kıymadan yapılıyor gibi. İşte bu yüzden biz 5 lira olanından yediğimiz için Malzemelerimiz kaliteli. Onu da bu videoda göstermek istiyorum. Şöyle ürünlerimi sizlere hızlı bir şekilde. Bakın bu dolabım. Altta da mamalarım var. İlaçlarım arka tarafı devam ediyor. Çekmecelerim dolu. Her şekilde kaliteli yani. O ilaçlar ucuz bir ilaç değil. Onu da buradan belirtmek istedim. Evet, yavru kontrollerimizi yaptık. Çok güzeller, sağlıklılar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım mutlaka. Sizleri seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.